Katlanabilir bir telefon.
30 lira falan ya.
Az önce bir karmaşa yaşandı.
Ne kadar?
Annem hafızası bitmesin diye şey yaptı da. Biraz.
S25 Şubat'ta çıkacak.
Ben de o yüzden biraz daha kısa çekeceğim.
Biri şey yapıp
Hoppa.
Yine ona rağmen
Böyle. Biraz pahalı buradakiler ama. Bir dakika, an indirimleri de çekiyoruz.
bunu alabilirdik.
Televizyon alalım mı anne? Daha güzel.
Alalım. Alalım. Nasıl
Kocaman bir teneffüs.
1,5 lira.
Ay teneffüs çektim. Kocaman bir televizyon. Allah yanlış göster. Şimdi diğerlerine bakıyorum. Ay kapandı. Bakın.
Masada.
Wow.
310 lira.
Vay be.
Ahmet bakıyorsun galiba sen. Biz dolaşıyoruz.
<laughs>
Evet işte dağlarda geziyorlar. Şuradan gittikleri zaman şey.
Bakın.
Neye bakayım?
Babam değişik bir şey bulmuş.
Şu ne işe yarıyor?
Allah'ım ya. Vay. Saatler var nerede?
Ne var?
Anne bak bu bende vardı. Anne bak bu bende vardı.
Evet anneciğim ben
Bende var bu.
PlayStation var altta.
PlayStation değil anne. Bu ne görmüyor.
Ha. PlayStation ne kadar?
Karşıda. Tamam mı? Değil mi?
Ne?
PlayStation 5.
550 lira. 550 lira kaç ya?
Wow. Burada arkadaşlar 136 leva. Haberiniz olsun. Bu gözükmüyor zaten.
Neyse seneye kazanan.
Ay beni bekleyin. Ay beni bekleyin.
Neye bakacaksın sen?
Ne bakayım ya?
Tamam, oyun kısımları.
Bu ne anlamadım. Sanırım yanındaki. 99 varsa sonundan o zaman bu 35 ya.
Değil değil. Ha bak şu bizimkinden mi?
36 oluyor.
Şunu değil mi?
36 leva.
İşte bizimkinden mi? Değil mi? Yok bizimkinin şurası böyle değil ya.
Allah.
Bu da daha farklı herhalde. Ne kadarmış?
75.
75 ben 95 75'e benziyor. Bakalım bakalım abi.
Yok ya.
Yani şey olsun ben.
Ha, evet.
Filtresi. Bu mu?
Yazıyor da kesin bilmiyorum ki.
Garip ya.
Bu ne?
Anlamadım şuradaki. Ben 89. Daha farklıymış, onu fark ettim.
660 lira bu.
Türkiye'de daha iyi değil mi ya?
Türkiye'de yok şu an alamıyorum.
Ha.
Bakayım.
Ay.
İnternette 200 lira.
Süvarisi var mı?
660 lira.
Süvarisi de var çünkü onu da söyledim. Bir tane iki tane çek yeter, hepsini çekme.
Hı. Ne olduğunu anlayamadım. Bulanlar yorumlarda yazsın. Tabii yorumlar varsa.
Sen de çek.
Beni bekleyin. Burada 20 yazıyor.
Ne yapıyor?
Haberiniz olsun.
60 euro ne yapıyor?
Burada 20 yazıyor. 5 neden bilmiyorum.
Ne olmuş değil mi burası? Ne
Belki burada 25'tir.
Leva da 129 lira.
Şuradan. <laughs> İlk diş fırçaları.
Bebek gel.
Dur tamam. Bunu böyle göstereyim. Fiyatını siz bulursunuz.
Arabası gibi harbiden ha.
Bunun fiyatı nerede?
Bilmiyorum.
Hakikaten fiyatı nereye yazıyor?
<laughs> Kocaman araba yapmışlar. Çok tatlış ama ya buranın arabaları Sofya'nın. Bulgaristan Sofya'nın tabi. Şöyle. Tatlışlar. Hoppa.
Çarpışan sorulara benziyor.
<laughs>
Çarpışan sorulara benziyor.
Bence de.